Evet, şu anda Pablo sizlere poz veriyor. Ben de şuradan konuşmaya başlayayım. Selamlar ekip. Pablo ile birlikte kameranın karşısına geçtik. Evet, bugün sizlere antrenman şiddeti ne olmalı? Daha doğrusu ben nasıl bunu planlıyorum? Biraz bundan bahsedeceğim. Ee, antrenman şiddetini bilmek antrenmanda ne gibi size faydaları olacak ve bunu nasıl belirleyebilirsiniz gibi bir takım şeyler var. Ve daha önce de Instagram'da aslında antrenman şiddetiyle ilgili bir paylaşım yapmıştım. Ama anladığım kadarıyla bunun tam olarak ne olduğu konusunda bir bilgisi e, bazı kişilerin yok. Ve bazı şeylerle, kavramlarla da karıştırılıyor. Şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim ve ben neler yapıyorum aslında. Bir e, podcast mi deniyor? Hani bu herhalde videocast olacak. Sohbet havasında yine eğer siz de yorumlarınızla bu videoya destek verirseniz ve beğenirseniz ve tabii ki çevrenize bu videoyu tavsiye ederseniz çok sevinirim. Hmm, diyelim ve konumuza yavaştan geçelim. Kahvemizden de bir yudum aldıktan sonra. Antrenman şiddeti aslında antrenman yüklenme ölçütleri tablosundan geliyor ve bunu tamamlayan antrenman sıklığı, süresi, kapsamı, tekrarı gibi birçok elementten oluşuyor, öğeden oluşuyor. Bunların en önemlilerinden tabii ki bir tanesi antrenman şiddeti. Bu antrenman şiddeti sizin antrenmanda tekrar sayınızı belirlediğinizde aslında ne şiddetle antrenman yapacağınızı da, o seti yapacağınızı da belirlemiş oluyorsunuz. Mesela ben antrenmanlarımda genel olarak antrenman, tabii ki biz bodybuilding'i hipertrofi için yapıyoruz ve hipertrofi için genelde benim kendi adıma yapmış olduğum tekrar aralığı değişmekle birlikte altı ile on iki tekrar arasında tekrar aralıklarıyla yapıyorum. Genel olarak kullandığım bu. Çok eskiden altı sekiz tekrar aralığını çok kullanırdım. on tekrara hiç çıkmazdım. Bunların hiçbirisi yanlış değil. Bir başka kısım on beş tekrarı da kullanabilir, yirmi tekrarı da kullanabilir. Ama dediğim gibi ben altı sekiz tekrarı kullanmayı çok seviyorum. Ama bu aralar, daha doğrusu bir son beş yıldır on on iki tekrarlara da çıkıyorum. Tabii ki tekrar sayınız yükseldikçe antrenmandaki hissiyatınız da değişiyor. Siz eğer antrenmana şiddet vermek istiyorsanız tek tekrar maksimalinizi bilmelisiniz. Biliyorsunuz tek tekrar maksimali almak diye bir şey var. Bunu bilmeden hangi şiddette antrenman yaptığınızı ve hangi kilonun hangi egzersizde hangi tekrara geldiğini Bilemezsiniz. Bunun için öncelikle maksimal e, almanız gerekiyor. Bodybuilding için tek tekrar maksimal almak çok verimli bir yöntem olmayabilir. Daha çok altı tekrar maksimalinizi almak biraz daha veya on tekrar maksimalinizi almak biraz daha verimli olabilir. E, hipertrofi antrenmanı, bodybuilding antrenmanı için. E, tabii ki ben te-, on tekrar maksimalimi her zaman, e, böyle planlayarak almıyorum. Bir hareket için bazen en başta on tekrar yapabileceğim veya gözüme kestirdiğim, artık tabii ki yıllar içinde bir sürü antrenman, e, devamlı antrenman yaptığımız için, e, bir ağırlık belirliyorum ve bu ağırlığı kaç tekrar yapabildiğimi ben de not alıyorum. Not almadan zaten, e, antrenmanda ne yaptığımı da çok iyi bilemiyorum. Size de bunu kesinlikle tavsiye ederim. Not almak gerçekten çok işe yarıyor. Eğer bir dumbbell ekstensiyonda, bu başüstü yaptığımız harekette eğer atıyorum işte yirmi kiloyu aldım. Yapabildiğim maksimum tekrarı böyle dinlenmişken yapmaya çalışıyorum. Kaç çıktı diyelim, işte sekiz tane yapabildim. Ee, sekiz tane yüzde sekseninize denk gelir şiddet olarak. Ben bunu sonuna kadar zorlamış olabilirim. Evet, tüm eforumla bunu yapmış olabilirim. Tüm gücümle sonuna kadar o süre boyunca kendimi zorlayabilmişimdir. sekiz tekrar süresi boyunca. Ama bu benim yüzde yüzümle çalıştığım anlamına gelmez. Buna dikkatinizi çekerim. Bu benim yüzde seksenimle çalıştığım anlamına gelir. O benim yüzde seksendeki şiddetteki bir antrenmanımdır. Demek ki ben yirmi kiloyla sekiz tekrar yapabiliyorsam antrenman planlamamda da on yedi buçuk kiloyla sekizer tekrarlık cepte e, rezerv tekrarlar, yani cepte kalan tekrarlar bırakarak, ikişer tekrar bırakarak antrenman setlerimi planlayabilirim. Biliyorsunuz rır diye bir şey var antrenmanda. Bu cepte kalan tekrarlar anlamına gelir. Ben de bunu antrenman planlarımda çokça uygulamak, daha doğrusu uygulamalıyız. Eğer bunu uygulamazsak ilk sette bütün kurşunları sıkar ve bir sonraki sete hiç gücümüz kalmaz. Zaten set mantığı da buradan çıkar. Yani biz biliyorsunuz antrenmanda iki set, üç set, dört set, bazen beş set diyoruz. Antrenmana işte bir e, volüm vermeye, hacim vermeye çalışıyoruz. Bu hacmi de ilk sette eğer bütün gücümüzle cepte kalan hiçbir tekrar bırakmazsak geri kalan setlerimizi tamamlayamayız ve ilk sette o bölgedeki kası öldürürüz. Kaliteli tekrarlar yapamayız. Çok fazla dinlenmemiz gerekir. Bu da E, antrenmanın verimliliği ve hareketin tekniği açısından bazı problemler yaratabilir. Evet, eğer çok ustaysanız bu işte belki de en başta bütün gücünüzü harcayabilir ama ondan sonra da ağırlığı düşürmek zorunda yine kalabilirsiniz. Ne kadar usta olursanız olun bu işte. Böyle problemler olabilir. Dediğim gibi antrenman şiddeti e, tek tekrar maksimali üstünden alınıyor. E, tabii ki antrenman şiddeti dediğimizde bu R P E ile de bazen karıştırılıyor. Rating for Perceived Exertion. Ancak bununla birlikte Rating for Perceived Effort var. Rating for Perceived Motor Output var. Rating for Perceived Discomfort var. Rating for Perceived ne vardı? Unuttum. Bunun gibi algılanan şeylerle ilgili antrenmanda birçok şey var. Aslında kafa karışıklığı şiddetle alakalı bir bakıma buradan geliyor. Bu konuya küçük bir parantez açmak istiyorum. Çünkü e, sosyal medyadaki videolarda da görüyorum bunu. İşte antrenmanıma daha çok şiddet veriyorum deyip kendini cepte kalan tekrarları da kullanarak atıyorum işte eline aslında on tekrarlık bir ağırlık almış bir kişi normalde işte antrenmanındaki setleri sekiz tekrar üstünden yapıyor. Ama o sette sonuna kadar zorluyor. on tekrara kadar. Ne oluyor? Tabii ki bu nabız yükseliyor. Vücutta işte e, laktik asit yükseliyor ve kendini çokça zorlamış oluyor. Bunu maksimum şiddet olarak sayıyor. Burada yanlış bir kavram kullanımı var aslında. Siz sadece kendinizi sonuna kadar zorlamış oluyorsunuz. İşin süresini uzatmış oluyorsunuz. Hatta ağırlığı düşürerek, drop set yaparak veya pump out set yaparak veya çalma yöntemlerini kullanarak, böyle teknikler, zorlama teknikleri kullanarak adı üstünde aslında bir zorlama yöntemi ve işin aslında tam şiddetini arttırdığım dediğiniz yerde aslında siz işin şiddetini düşürmüş olarak buna devam etmiş oluyorsunuz. Bu büyük bir kavram karmaşası var aslında burada. Siz işe şiddet vermiyorsunuz. İşin şiddetini uzatarak aslında işin şiddetini düşürüyorsunuz ve işin süresini uzatıyorsunuz. Ee, bunu da üstüne değinmek isterim. Bunu bilerek antrenman yapın. Eğer şiddet arttırmak istiyorsanız ağırlığı arttırmalısınız. Bu ağırlık antrenmanları için böyledir. Ee, işte sürat antrenmanı yapıyorsanız eğer işe şiddet vermek istiyorsanız mesela bir sürat antrenmanında yüz metre koşuyorsanız bunu hızını arttırarak yapmalısınız. Kendi hızınızı. Yani süreyi kısaltarak yapmalısınız. Eğer on iki saniyede koştuysanız yüz metreyi bunu işte on bir buçuklarda koşarsanız bu işin şiddeti artmış demektir. Ama dediğim gibi problem Burada algılamayla ilgili. Yani R P E'de siz bugün hissettiğiniz, yarın ne hissettiğinize bağlı olarak, kiloların değişimine bağlı olarak siz oradan aynı faydayı alacağınızı düşünerek bir iş yapıyorsunuz. Yani bugün geldim işte, e, dumbbell extension'da veya dumbbell curl'de on kiloyla çalıştım ve sonuna kadar zorladım. İşte onluk bir ile on arasından ona da değer veriliyor. Diyorsunuz ki ben işte kendimi dokuza kadar zorladım. yüzde doksanla bir iş yapmış oldum. Aslında on tekrar yaptınız. Siz on tekrarınız neydi? yüzde yetmiş beşe denk geliyor. Aslında maksimalinizi aldığınızda bu. İş, antrenman şiddeti açısından. Ama algılanan zorluk derecesi açısından siz kendinizi sonuna kadar zorladığınızda R P E'de dokuza denk geliyor. Bir sonraki gün geldiğinizde yine aynı kilo, on kiloyla on tekrar yaptınız. Aslında yüzde yetmiş beşlik bir iş. Ama kendinizi öyle bir hissettiniz ki çok basit. Yani çok basit yaptınız. Aslında on iki on üç tane de yapabilirmişsiniz. Yani R P E'de böyle şeyler olduğu söyleniyor. Ben hiç bugüne kadar R P E kullanmadım. E, bu sefer de işte az kendinizi zorladınız ve az gelişeceksiniz gibi bazı çıkarımları var. Yani R P E burada çok fazla kişiyi yanıltabilir. Algılanan zorluk derecesi üstünden veya motor çıkış üstünden, motor output üstünden bir antrenman planlamadım ben bugüne kadar. E, planlamayı da düşünmedim. Çok gerekli olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi dayanıklılık antrenmanlarına aslında özgü bir şey bu. E, buralarda çok hataya düşebilirsiniz. Çünkü R P E'yi etkileyen o gün sizin, e, dediğim gibi diskomfort var, işte psikolojik bazı yönleri var. Algılan, antrenmanda algılanan zorluklarla ilgili. Siz o gün, e, iyi beslenmemiş olabilirsiniz. Az önce moralinizi bozan bir şey yaşamış olabilirsiniz. İyi beslenmemiş olabilirsiniz. Kötü olay veya overkompansasyonu tam yerine getirmemiş olabilirsiniz. Bu da bir şey. E, siz ne yapacaksınız o zaman? İşte bir önceki gün yetmiş kiloyla çalıştıysanız bir sonraki gün bu altmışa düşecek veya su içmediniz. E, iyi bir tamamlayamadınız kendinizi. Zaten vücutta yüzde bir vücudunuzdan su eksilse performansta bu yüzde sekiz, yüzde on performans kaybı olarak gözüküyor. Ne oluyor bu sefer? Siz antrenmanda daha düşük kiloyla kendinizi zorlandığınızı hissediyorsunuz. Bu sefer diyorsunuz ki ben yüzde yüzümle iş yaptım. Aslında dün yetmiş kiloyla gelişirken bugün altmış kiloyla da geliştim. Problem, e, burada başlıyor. E, bu hatalara bu yüzden düşmeyin. Bu sizin aslında gelişmemenizin sebebi oluyor. Burada eğer R P E'yi kullanıyorsanız Allah sabır versin. Yani çok zor bir sistem. E, ben kullanmıyorum o yüzden. Maksimalimi alırım. Elle tutulur, gözle görülür. Kesin, e, şeylere ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum antrenmanda.
Maksimalinizi alın. Bunu not alın. Eğer bu düşüyorsa bir yerlerde hata yapıyorsunuz. Beslenme, dinlenme, yani overkompansasyonda, fazla tamlamada hatalar yapıyor olabilirsiniz. Bunları düzeltmeye çalışın. Yüklenme, dinlenme ilişkinizi baştan gözden geçirin. Bu konuyla ilgili diyeceklerim bu. Hipertrofi açısından da e, antrenmanda evet yüklenme şiddeti çok önemli. Çünkü sizin ne şiddetle yaptığınız, e, hangi motorik özelliği geliştirdiğiniz anlamına da geliyor vücudunuzda. Özellikle ağırlık antrenmanları özelinde e, antrenman branşına, e, spor branşına bağlı olarak bile aslında bu değişebiliyor. Yani ne demek istiyorum? E, patlayıcı kuvvet, çabuk kuvvet, kuvvette devamlılık, maksimal kuvvet gibi özellikleri bu antrenman şiddetine göre belirliyorsunuz. Yani maksimalinizi alıyorsunuz ve buna göre işte e, bir antrenman şiddeti belirleyip hangi karakteristiği, kaslarınızın hangi karakteristiğini geliştireceğinizi belirlediğiniz bir şey. Çok önemlidir o yüzden. Daha elle tutulur bir şeydir. E, hipertrofi için de genellikle literatüre baktığınızda yüzde yetmiş ile yüzde seksen beş arası görülürken genel olarak baktığınızda bütün hepsine ve benim elimde birçok kaynak var. yüzde kırk ila yüzde seksen beş arasındaki bir aralıkta oldukça hipertrofiyi verimli bir şekilde çalıştırdığını, geliştirdiğini görürsünüz. Ki benim de zaten antrenmanlarımda yıllarca yapmış olduğum e, deneyimlerimden ve birçok kişide gördüğüm, aslında o çok şiddetli iş yapıyorum diyen kişilerin de emin olun yüzde altmış şiddetiyle çalıştığını, yüzde altmışlık ağırlıklarla çalıştır, çalıştığını e, görüyorum. Ben de öyle çalışıyorum. yüzde altmış, yüzde yetmiş, inanın daha yukarısıyla çalışmak çok zor. E, bunun ne gibi zorlukları var? Belki başka videoda yine buna değiniriz. Videoyu daha da fazla uzatmayalım. Böyle keyifli bir sohbet olsun istedim. Eğer sizin bu konularla ilgili yapmış olduğunuz, kendi üstünde denediğiniz bazı şeyler varsa veya antrenmanları nasıl planlıyorsunuz veya bu planlamalarla ilgili başka bilgiler almak istiyorsanız yine tabii ki benle Pablo'ya böyle e, şey yapabilirsiniz. Gel kızım, bir tane bir daha selam ver. Heh. Dur bakayım, ver. Düşürme şunu. Heh. Ee, yine bana sorabilirsiniz. Ee, biz, benden yardım alabilirsiniz. Ee, benle de bazı şeyleri paylaşabilir ve videonun altında bir sohbet havasına geçmesini istiyorum. Yorumlar yapabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ee, X'te de yazılarımı takip edin. Ayrıca koç serkan başaran nokta com'da e, bloglarım, bu konularla ilgili daha derin araştırmalar ve yazılarım var. E, onları da okuyabilir, takip edebilirsiniz deyip videoyu burada kapatıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.